Günaydınlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Şu anda yağmur yağıyor. Bayağı da yağmurlu hava. Yağmurlu bir Samsun'dan herkese selamlar, saygılar iletiyorum. Patateslerimi kızartacağım. Hepsini döktüm. Patateslerim kızarsın bir yandan. Bir yandan sucuklu yumurta yapacağım. Ihlamurum kaynıyor.
Hoş geldiniz abilerim, ablalarım.
Günaydın.
Bugün kahvaltı ettik.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Anneciğim o ellerini oradan çek hadi anneciğim. Hadi yemeğini. Hadi bebeğim. Evet. Ihlamurlarınıza şeker attınız mı? Hadi ödev yapacaksın.
Atıldı bilmiyorum.
Hiç asilik yapma bana. Tamam mı? Gülme de. Hadi anneciğim. 2 tane yeter. Bak ne güzel. Çok güzel demlendi.
Bana 3 tane yeter.
Evet. Çok güzel demlendi vallahi. Hadi bakalım. Evet biz kahvaltıya oturduk. Gördüğünüz gibi. <laughs> Bir tane patates alacağım. Ve ben bu arada
Ben iyiyim.
Diyetteyim diyorsa yalan.
2 kilo vermişim. Yok 2 kilo vermişim. Diyetteyim demiyorum anneciğim. Yiyorum valla bak birkaç tane alacağım tamam. Sabah çok güzel yiyorum hiç bakma.
O kadar.
Benim neydi? Baskülüm bozuldu.
Başka mı?
Bence pili bitti.
He.
Cam baskülümüz var yani.
He, anladım.
O yüzden de dün arkadaşımla tartıldım. 2 kilocuk gitmiş. Ama daha var ya. Biraz daha var işte. Bak yumurta istedim. Abine patatesini verdim.
Ben de yumurta yiyeceğim.
Hadi.
Hani 80 kilodan işte 78'e geliyor.
<laughs> Ne? Yok baskülde de
Sen de 50 kilodasın.
Hayır çünkü şöyle şey yapmayın. Hadi konuşmayın. Yemeğinizi yiyin güzelce de.
Sen ne konuştun?
Ödevlerini yapacaksın.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Çok güzel kokuyor. İşte bir iyi tarafınız şu ıhlamura alıştınız ya. Ama her şeyi yiyorsunuz da bir arada Almina şeylik yapıyor.
Ya bunu anlatmayın.
Hani ıhlamur normal ıhlamur.
Tamam anlatmıyorum hadi. Deniz Güney ıhlamuru çok seviyor. Almina bu sene alıştı ıhlamura. Düşürdüm gördün mü?
Ben hep içiyordum ki.
Sen hep içiyordun. Abim de çok sever ıhlamuru. Ama Almina bu sene alıştı. Artık ıhlamuru seviyor.
Ben Costal'daydım. İçtim.
Kışın sabahları ıhlamur yapıyorum. Gerçekten de daha sağlıklı.
Kış sabahları
Ama çayı da çok seviyorlar. Çay da içiyorlar. <laughs> Akşamları çay.
Mesela
demek isterim değil mi?
Sabahları çay içiyorsunuz, akşamları da.
akşamlar da diyorum.
Ihlamur da içiyorsunuz akşamları, sabahları da.
Bir kere 5 bardak içmiştim.
Hı?
Ama sonra babam ne dedi?
Ama çoğu zarar.
Babam ne dedi? Oğlum kansızlık yapar içme.
Kansızlık yapar içme demiş. Ne demiş söyle bakayım bağır.
Kansızlık yapar içme oğul.
Öyle mi dedi?
Bir de ben şey yapmıştım.
Telefonları yasaklıyorum ancak arada Deniz böyle TikTok'a bağlanıyor.
Hayır, bu bağlanıyor.
Geçen de bir video çekmişti.
Hayır. Değil mi?
Hangisi bağlı? Ben bağlı.
Fırını açtığında ne diyorsun?
Ha.
Buradan her gün börek yiyorum. Ben de bakıyorum ne diyor diyorum.
Buradan her gün
Ben seyretmedim o videoyu. Dolabı açtın ne diyorsun? Elini çek anneciğim oradan. Hadi bebeğim. Masanın üstünde dursun. Çünkü ellerin yağlı olabilir. Tamam, yedikten sonra ellerinizi yıkayın hadi.
Anne.
Artık öyle bir alışmışlar ki. Canlı ders olsun mesela anne bir şey getir, anne bir şey ver.
Sen bir şey söyleme.
Artık herkes böyle bir yerlerde yemeğe alışmış süreçte.
Hem sen bir şey söyleme.
Efendim anneciğim.
Ben işte babaannem köy sütü getirmişti.
Hı.
Ben içtim. Onu bayılmıştım.
Hı.
Bir daha istiyorum. Galiba yoktu gibi ya da vardı.
Hı.
Ama ben şöyle sütümü içerken böyle TikTok çekiyorum. Hatta orada da kaç yaşındaydım biliyor musun? 4 yaşındaydım.
4 yaşındayım evet.
Ya da 5.
hiç fark var mı? Var. Aynı
Ama sevmiyorum telefon kullanmanızı. Fazla böyle şey bağımlı olmanı sevmiyorum. Deniz yumurtandan yiyorum.
Ama sen kullanıyorsun.
Haklısın. Sanki bu ara daha çok sıklaştı değil mi? Ben de telefon kullanması.
Aynen.
Evet.
Neyden kaynaklı sizce? Bir konu.
YouTube.
Değil mi?
YouTube.
Hı?
Emek veriyorum.
Emek vermeye çalışıyorum.
Yani.
Siz rahatsız oluyor musunuz bazen? Hı?
Ben böyle yani neden?
Yani. Ama bazen.
Bazen rahatsız oluyor musunuz? Olmuyor musunuz? Oluyorsunuz değil mi?
Neden? Çünkü bir paylaşıyor, bakıyor bir yanlışlık var mı diye.
Hı.
Ben onu anne artık birazcık sesini kızayım, sesini duymaktan <laughs> bıktım artık. <laughs> Yani sıkıldım.
Doğru diyorsun, evet haklısın anneciğim.
Anne ya şu yumurtanın beyazına hiç alışamadım ya.
Anneciğim lütfen. Batır güzelce ekmeğini.
Of, çıkardım.
Ben
Ben yedireyim mi sana?
beyaz çok güzel.
Hmm.
Ya alamıyorum. Neyse. Aldım.
Bugün kaçarın yok.
Kaçar?
Şu can ders bitsin. Ödev. Sınavlarımız yaklaşıyor.
Kaç gün?
Ayın 29'uyla ayın 3'ü arasında mı ne sınavlarımız var. Bayağı Deniz'in böyle ağır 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 böyle çok ağır <laughs> ders çalışması lazım. Aslında bomba gibi hazırlanması lazım ama ben işte o şeyi göremiyorum bir türlü ya. Bakalım ne olacak. Hayırlısı artık.
Aa, ben çalışıyorum. Ben kitap Ben hatta kitap okumayı seviyorum.
İlk dönem güzeldi. Bu sene hepten gevşediler.
Buradan bir şey söyleyeceğim de utanıyorum.
Bugün tahtada çarpım tablosunu ezberleyeceğiz.
Ama
Ya tam ezberleyebildiklerim var ama daha gerisini de çoğaltalım daha.
aynen.
Anne bir şey diyeceğim de utanıyorum.
Ne diyeceğim söyle.
Buradan hocama seslenmek istiyorum.
Hı.
Hocam soruları lütfen
Ha söyle tamam.
çok da ağır yapmayın.
<laughs>
Bize yazık, size değil. Siz sıfırla.
Bence siz ders çalışın.
Bir tane kişi var.
Öğretmenin sahibi öğretmen ne yapsın?
Bir tane kişi var, şöyle şarkı söylüyor.
Hı.
Öğretmen bize kötü notlar veriyor, biz bir alıyoruz.
Sofrada şarkı olmaz.
Aha.
Yani konuştuk, normalde konuşturmuyorum ama
İşte bir veriyordu, ondan sonra o da gülüyordu hoca da.
kahvaltıyı edin. Sen canlı dersine. Deniz ödev canlı ders olana kadar. Canlı dersten sonra tekrar ödev. Ödev derken ders çalışma. Şu fen dersini tamamla lütfen.
Bir de bu kadar.
Öğretmene resim atacağım.
Bizim hayatımız böyle. Ders.
Ders, telefon, oyun. Anne telefonunu alabilir miyim? Yani o şekilde gidiyor.
Sabah kalkıyorum, gel kızım can dersine. Öğlen televizyona bakıyorum. Gel kızım dersini yapalım.
<laughs>
Bıktım ya.
Akşam?
Akşam oldu.
Niye keyif yapmıyor muyuz Almina? Oyun oynamıyor muyuz?
İyi ki de yapıyorum.
Aşk olsun.
Akşam iyi ki de rahatım babam geldiğinde.
Bak babası geldi. Yine babasına.
Anne. Hani sen haberlerde diyorsun kötü insanları.
Evet.
Bak senin nedenin, onların nedeni ben mi? Sen çünkü aynı hep öyle gibi davranıyorsun.
Yani biz bir kere
Yok dışarı çıkma seni kaçırırlar.
Tamam. Geçmiş olsun.
Şimdi
Evet, kahvaltımı ettim. Bulaşıklarımı hemen makineme atayım. Bu arada makinem biliyorsunuz. Bakalım nereye kadar gidecek onu da bilmiyorum ama Allah razı olsun arkadaşımdan da. Arkadaşımın eşinden de. Biraz da böyle YouTube'dan da videolar seyrettik. Dün de anlatmıştım zaten. İnşallah bizi bir süre daha idare eder. Yani çalışıyor şu anda. Hafif bir köpüklü su yaptım ki. Çünkü ben makineye hani çok azıcık su kullanıyorum. Normalde akıtmadan doldurabilirsin diyorlar ama şu anda daha çok gözüm korktu. Çünkü biliyorum hani. Kepçelerimi elimde yıkayacağım. Dursun burada. Ilık su koydum ki makineyi de incitmemek lazım. Karıştırma koyacağım içine.
Yapıyorum kendime de. Mutfağımı da topladım. Ve Türk kahvemi içtikten sonra da bir markete gideceğim.
Türk kahvesi mi?
Evet bebeğim. Ne oldu aşkım?
Yok yok.
Ne yapayım? Kahve içeceğim. Sen ne yapıyorsun?
Yani.
Seninle ne oyun oynayalım birazcık he? Oyun oynamak ister misin?
Evet.
Ne oynayalım?
Saklambaç ne dersin?
Azıcık size çikolata alıp geleceğim, tamam mı bugün marketten?
Saklambaç.
Deniz dedi ki bana, anne çikolata al dedi.
Ama saklambaç oynayalım.
Ve ya saklambaç evde olmaz ki.
Ne dersin?
Başka bir şey oynayalım anne.
Ha, ne oynayalım?
İstediğim başka bir şey ama saklambaç böyle koşmalı, hoplamalı yok.
Tamam, ben abla. Yok, o zaman onu oynayalım.
Evet, nasıl? Heh.
Ne oynasak?
Peçete alabilir miyim şuradan ben? Ben alayım.
Körebe oynasak şimdi bir yerimiz sakatlanır değil mi?
Olmaz. O da öyle sakin, hani biraz daha böyle sakin oyunlar tercih edersen size katılabilirim.
Aynen.
Tamam mı aşkım? Şunu da çöpe atayım.
O zaman ne oynasak?
Evet hadi sen bul bakalım ne oyun oynayalım ama kahvemi içtikten sonra markete gideyim. O patateslerini istedin ya. Yedi, kahvaltıyı da etti ancak tutturdu bana buzlu patates. Aslında çoğunlukla da almıyorum. Çok az bir şey kalmış. Onu kızartmıştım. Ancak hani kahvaltılarını da ettiler. Anne ne olursun diyor, patatesten bir daha alır mısın? Alırım dedim. Bir de birer tane çikolata istediler kuzucuklar. Onlar da birer tane çikolata alıp onlar da abileriyle birlikte bekleyecekler.
Ne oynayalım sen düşün. Sen düşün bakayım.
Bulamadım ki.
Evet.
Hı?
Ne oynasak?
Saçlarını öreyim mi birazdan annem? He?
Tamam.
Saçlarını açmak yok ama bu sefer.
Tamam.
Söz mü?
<laughs> Söz.
Küserim sana.
Evet. O zaman.
Ve ben de kahve keyfimi yapayım. Hava bayağı soğuk.
Evet.
Yağmur yağıyor, o yüzden size getiriyorum. Abiniz de dursun. Hem de markete girmemiz de yasak. Tamam mı aşkım? Evet, bol köpüklü. Siz de buyurun kahve için. Siz de kendinize yapın. Karşılıklı birlikte kahve keyfi yapalım. Biz şu anda kızımla oyun oynayacağız. Şu kahvemi içeyim.
No, anne bir tane şey var. Bir yer var mesela, burada koltuk var ya da bir şey var, sandalye falan var.
Ne var? Heh.
İşte burası hayvan, burası.
Nerede hayvan?
Mesela burasında sandalye var, burada da sandalye var.
İsim şehir oynayalım mı?
Aa tamam.
Tamam, çak.
Tamam.
Evet, bulduk biz oyunumuzu ama kahvemi içeyim.
Evet. <laughs>
Markete gideyim, ondan sonra isim şehir oynayalım.
Tamam.
Tamam mı?
Söz ver.
Söz. Tamam. BİM'e geldim. Şu anda öğlen saat 12.01 gibi. BİM bayağı bomboş. Hiç kimse yok. Çocuklara çikolata aldım. Büyük oğluma da alacağım. Kendime almıyorum. Ve patates de alacağım kendime. Çocuklar çok seviyorlar kızarmış patatesi. Ekmek vardı. Ekmek almayacağım.
Bakalım indirimden neler gelmiş. Düzenleyici sepet 19.90'mış şu. Sanırım evet. Tost makinesi 169 TL. Schwarz. Resimli çocuk masası gelmiş. Filore'nin 49.90. 50 TL yani. Başka havlu terlik kadın erkek 11.90. Bornoz kadın takımı 49 lira. Tepsi var burada. Ancak tepsinin fiyatını göremedim. Ve şu sevdiğim kaktüsler. Kaktüs değil mi o? Evet, kaktüs. 5.95. Acaba bakabilir miyim ki alsam bir tane? Hiç bakmadım kaktüse de açıkçası. Geçen de çuha aldım. Yine bir tane daha, yani 4 tane çiçeğim oldu evde. Evet, ben alacaklarımı aldım. <laughs> BİM'e gelmiştim. Mecbur bazen gündelik şeyler de alabiliyoruz. O yüzden de bu kadar. Şimdi eve gideceğim.
Evde mi? Annen evde mi?
Evde çocuğum, evde temizlik yapıyorum.
Anne evdeyse bize gidelim. Alkış. Alkış.
Delirdik herhalde bugün.
Ben böyle şarkı söylüyorum. Ne şarkı söyleyeyim sana?
Hı?
Elektrik gevrek şey söyleyeyim mi?
Söyle çocuğum, söyle. Sen de
Elik dalı gevrektir amanım esmaya.
ceza alırsam YouTube'dan karışmam. Neden? Sesinden dolayı.
Ablalarım abilerim ben de bunları.
Kusura bakmayınız lütfen. Almina o kalemi nasıl çektin sen Allah aşkına? Bir kameraya bak bakayım. Bir de şöyle ay Almiş nasıl uzattın onları öyle? Ben şok oldum şu anda gerçekten de.
Biraz daha uzatacaktım.
Onların hepsini koltuğun üstüne koy bakalım.
Tamam koyuyorum anne. Evet, ben anneme annişko diyorum, babama da babişko diyorum. Değil mi?
Evet doğru. O makyajıma hiç yakışmamış Almina. Hadi onları yerleştir.
Ben de çok... Evet ablalarım abilerim biz burayı siliyoruz değil mi?
Evet toz alacak kızım. Bana yardım ediyor. Hadi sil bakalım. Gözükmüyorsun oradan. İkinci katını sil. O tarafını ben silerim.
Tamam. <laughs> Ben
O şey bez, ne diyorlar? Toz bezi.
toz.
Durulama, kurulama gerektirmeyen bez.
Nasıl yani? <laughs> Anlayamadım.
Sadece ıslatıyoruz, yıkıyoruz.
Oluyor.
Toz alıyoruz.
Bu kadar.
Fiber bez mi diyorlar ona?
Biber bez. <laughs> Anne. Ben bu bezi... Hadi sen bu altı sileceksen ben buraya basıyorum. Çünkü neden? Ben yetişemiyorum.
Bas kızım bak, sana oyun olsun. Ne oyun olursa olsun. Sıkıntı yok değil mi?
Abla gerçekten yetişemiyorum değil mi? Hep böyle çıkarım. Buraya çıkarım. Çünkü neden?
Şuraları da sil. Ben şu bezimi yıkayıp geliyorum, tamam mı? Sen devam et.
Hep bez kabı. Ablam abilerim şunların tozunu aldık biz.
Tamam aldıysan hadi yerleştir onu.
Buradaki bütün eşyaların tozunu aldık ve şimdi geldik.
Ya bas bas kızım bas. Zaten ben sana basmazsan küserim.
<laughs> Her şeyin yerini hatırlıyorum.
Her şeyin yerini hatırlıyor musun?
Bu şuradaydı. Ben
Hı.
hatırlamadım ya.
Yardımcı olayım mı sana?
İşte bunlar şuradaydı kesin. Bak hatırlıyorum bunları da. Ben buraya <laughs> basıyorum. Farkında mısınız?
Bas bas.
Basarım.
Düşme de dikkat et anneciğim.
Aynen. Tamam mı? Bacağım kaymaz.
Yerleştir güzelce. Aferin benim kızıma. Benim kızım bana yardım ediyor.
Ay ben bunlarla oyuncak oynadım.
Hı hı.
Şöyle.
Şunları şöyle yıkayıp tamamdır. Evet, akşam oldu ve ben bir kendime detoks değil de ödem atıcı. Gerçekten de çok yararlı. Böyle bir hafta hani eğer tansiyonunuz sorunuz yoksa kesinlikle yapın diyorum. Ben şimdi yapacağım hemen. Fazla böyle hani sabah kahvaltısı falan ettim ama öğlen nohut yemeği yedim açıkçası. Sadece işte buğday ekmeğiyle bir de salata yemiştim. Ve yarım demet maydanozum var. Yıkadım bir güzel.
2 adet limon ama limon suyum az çıktı. 2 tane limon sıktım içine. Gerçekten de çok yararlı. Bunu mutlaka deneyin. Hani sabah aç karnına da bunu içebilirsiniz. Akşam yatmadan önce de içebilirsiniz. Ve bir su bardağı da su ekledim gördüğünüz gibi. Ve sadece blenderdan geçireceğim. Blenderdan geçirdikten sonra görüşelim. Çünkü sizi sesten rahatsız etmek istemiyorum. Blenderdan geçirdim. Blenderımı kaldırdım. Başka hiçbir şey eklemedim. Ve bakar mısınız yeşilin aşkına. <laughs> Çok güzel gözüküyor rengi. Yeşil rengini çok seviyorum ama dökmek istemiyorum. Evet, ekşi. Ama çok vitaminli, çok lezzetli. Tam bir C vitamini deposu var. Maydanoz ödem atmada çok çok iyidir. Çok sağlıklı. İdrar söktürücü biliyorsunuz. Ben bu karışımı ayda bir kere böyle 3-4 gün ya da bir hafta boyunca yapıyorum. Eğer ki ama tansiyonunuz sorunuz varsa yapmayın diyorum. Ama gerçekten de yani ödem atıcı, yağ yakıcı, metabolizmayı hızlandırıcı bir ateşleyici diyorum ben buna. Maydanoz kürü. Ben çok seviyorum. Bunun tadını da gerçekten de çok seviyorum. Tabii ağzıma küçük küçük maydanozlar geliyor. Ama ben maydanozu da çok sevdiğim için sıkıntı yok. Bunu içeceğim. Ve yine akşam yemeğimi yiyeceğim ancak pilav yemeyeceğim. Ve bugünkü akşam menüm. Benim buzluğumda nohutum vardı. Nohut yemeği yaptım. Kıymalı. Ben çok seviyorum nohut yemeğini. Ve pirinç pilavı yaptım. Onu da öğlen yapmıştım açıkçası. Şu anda ısıttım. Biraz şehriyelerini fazla kavurmuşum ama gayet lezzetli oldu. Çocuklar yediler aslında öğlen. Nohut da yediler, pilav da yediler. Ancak şimdi yine akşam yemeği için nohut ve pilavımı ısıttım. Evet, ne yapıyorsun Almina?
Bez bebek çözüyorum.
Yine mi bez bebek izliyorsun? Yakalandın. <laughs> Keyfin nasıl? Ne istiyorsun benden?
Elma.
Tamam, getireceğim. Tamam bebeğim benim. Tamam, hadi seyret sen. Ama o lütfen makyajı baba gelmeden sil, tamam mı?
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim. Öpüyorum seni. Uç. Evet, gün de bitmiş oldu. Haberler başladı. Ve benimle bugünü geçirdiğiniz için size çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.